Let's have you in the game.
Ee, ben de bu arada Collina'ya da söylemek lazım.
Slowly.
Bu e, oyunda
And we should also mention this to you, um, Mister Collina.
Türkiye'de iddialı isimlerden birisiyim.
I am one of the big names when it comes to this game in Turkey.
Chat neden gülüyorsunuz anlamadım.
I don't know why Cat is uh, smiling.
Ne diyorsa tamamıyla katılıyorum.
Gayet iddialıyım bence. İsterseniz buna Collina karar versin birazdan.
Yeah, I'm a big player. Well, let Collina decide, huh? Let Mister Collina decide on that.
<laughs> Lo- Loxias'tı değil mi Nick'in?
Evet.
Okey.
Loxias is your nick, right? Okay.
Which team, which team do you play, Ali, tonight?
Ali, bu akşam hangi takımda oynuyorsun?
Chelsea ile oynayacak.
Hı?
Chelsea.
Ah, you play Chelsea.
Chelsea.
Yes.
Chelsea.
Very good.
Chelsea.
Güzel, çok güzel.
Öyle mi?
So you are confident because uh, you think Chelsea will win the Champions League?
Ee, Şampiyonlar Ligi'ni Chelsea kazanacak diye düşünüyorsun. O yüzden bu kadar kendine güveniyorsun galiba.
Evet.
Yes.
E peki o zaman.
Okay. Okay then.
Ben de şöyle bir karşılık veriyorum.
So let me give this following response to you then.
Manchester City.
Manchester City.
<laughs> I imagine. <laughs>
Ya, hayal edebiliyorum.
Ee, Ali'cim bakalım bu arada e, Collina da buradayken
Ali, uh, since we have Mister Collina with us, let's see how uh, FIFA referees are making their decisions.
bakalım FIFA hakemleri Collina kadar doğru kararlar veriyor mu?
Are they as accurate as Mister Collina? Collina?
Bizi uyarır umarım. Öyle bir şey olursa.
Yeah, I'm sure he's going to warn us if there is anything like that.
<chuckles>
Hey, Ali, if there is something that doesn't work, uh,
Ali, yoluna gitmeyen bir şeyler olursa beni suçlama sakın, olur mu?
don't blame me. Do not blame me.
Hiç bana atma suçu.
You have to blame, you have to blame the software.
<chuckles>
E, yazılımı suçla.
So it's not, <laughs> it's not my fault.
Hiç benimle alakalı değil. Yani programı suçla ama benim hatam değil eğer bir şeyler yolunda gitmezse.
You have to complain with the, with the software.
Gidip onları şikayet et. Yazılımla ilgili şikayette bulun.
But I'm very keen to see who will win tonight. Very curious.
Bakalım bu akşam kim kazanacak? Çok merak ediyorum ben de. Meraktayım.
I'm not an expert of the game,
Ben hiç uzman değilim. Bu oyunun uzmanı değilim.
but I'm very curious to see how you play.
Ama çok merak ediyorum. Bakalım nasıl oynuyorsunuz.
Ee, şu an ekranı paylaştım, görebiliyor değil mi Collina kendisi de?
I suppose you can see his screen, Mister Collina, right? He started sharing his screen.
I think I need to click on watch stream. Am I right?
Ee, watch stream'e mi basmam gerekiyor? Burada stream'e mi tıklamam gerekiyor?
Evet, evet.
Evet. Yeah. That's right, sir.
And now I can see the screen. Great.
Evet, görebiliyorum ekranınızı şimdi. Tamam. Harika.
Etihad Stadyumundayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
As you see, we are at a stadium.
Dostluk maçı diyor ama inşallah dostça biter Ali'cim.
Yani, İnşallah.
Well, uh, it says it's a game of friendship, but let's see.
Bakalım.
Hopefully it will end with uh, the same level of friendship. Hopefully.
Yani az çok biliyorum nasıl oynadığını.
Well, I know uh, more more or less how you play.
Ah, very, very little. I, I've only see, I have two um, son-in-law, so they play, they play quite often.
Eee, benim iki tane damadım var. Kendileri çok sık oynuyorlar.
Wow, already goal.
Ah!
Bu arada.
Ha, gol mü attın hemen daha şimdiden?
You already score, Kemal.
Kemal?
You already
Ama
Kemal
losing.
Çoktan gol
böyle bir şey
Kemal
oldu.
ola...
Daha şimdiden kaybetmeye başladın Kemal.
Collina da buradayken dur dediğinde durabilirim.
Ben bir an mua... Bak. Bir an muhabbete gitti de benim aklım.
Well, just just tell me uh, when I should stop because I can continue, Ali says. Well, I was uh, carried away with the chat, so
Görmeydik iyiydi.
Focus on the match, Kemal.
F- fokuslanıyorum.
Kemal, maça odaklan.
Evet evet fokuslanıyorum. Çok pardon.
Otherwise you lose.
Yoksa kaybedersin.
Kaybetmek yok, kaybetmek yok.
No, there's no losing.
Ee, biz zaten kazanmak için de tutmadık bu takımı. <laughs>
<laughs> We are not we are not um, a fan of this uh, team to to win all the time anyway. It's not about winning.
Hey hey hey!
Oh, good save.
Hmm, güzel kurtardın.
Collina işin gelsin. Ah be!
That, that would be for you, Mister Collina.
No, it was nothing.
Bir şey değil, önemli değil.
Bu gelebilir.
That one could.
<laughs>
Again, another save.
<chuckles>
Yine iyi kurtardın.
You have a good goalkeeper, Kemal.
Mastercard böyle konuşmamıştık. Hani bu ayarlıydı.
Bayağı iyi kalecin.
I'm afraid Ali is better than you.
Kalecin bayağı iyi.
Sağ olsun kendisi.
Yeah, my goalkeeper is good.
Şimdi vur!
Hayır.
Aa! Penaltı! Penaltı!
Yeah, that's a penalty, yeah.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
What?
Ne?
Net penaltı değil miydi Sayın Collina?
Wasn't it a penalty, eh, Mister Collina?
Penalty, no. Penalty is only when the referee blow the whistle.
Yok yok. Ee, orada hakemin düdüğü çalması lazım penaltı olması için.
<laughs>
This is no, this is one of the most important laws.
En önemli kanunlardan, yasalardan biridir bu.
Doğru, doğru, pardon.
Correct, correct. Yeah, right.
Evet. Vur! Yes! Collina için.
That was for you, sir.
Now I see you, Kemal, more focused.
Bu biraz şans oldu.
Kemal, biraz daha odaklanmaya başladın, görebiliyorum.
Evet, evet.
Yep.
Uyarınızdan sonra.
Indeed. After, after your warning, I am.
Ali, keep going on. Keep confident, Ali.
Hadi devam et. Ali, devam et.
Bu maçı bu maçı alacağım.
Asılmaya devam et.
Kemal endişelenmesin.
No. Have no worries. I'll get this game.
Great.
Harika.
Şimdi peki? Oo!
Good save.
What about now?
Another good save.
Yine güzel kurtarıştı.
Now a counter-attack.
Evet, kontratak geliyor.
Ama Collina o takıma şey veriyor, taktik veriyor, bana hiç vermiyor.
Good pass.
But you are giving tactics to the other team, Mister Collina.
Now. Wow.
You're not giving any tactics to me.
Ooh. What a goal you missed, Ali.
Evet.
Ali, nasıl bir goldü o kaçan?
Şanssızlık.
Yep. Lack of luck, let's say.
<laughs> Adam yokmuş da. <laughs> Doğru. Agüero son adamda değil mi?
That was the last guy.
Now.
E şimdi?
Wow!
Oh, Kemal. Kemal, I see you.
Kemal, Kemal görüyorum seni.
Kemal. Great goal indeed. Of
Harika bir gol. Harika bir gol gerçekten.
Ama gerçekten şu an taktiksel olarak geride kaldım. Collina şu anda Ali'ye yardım ediyor.
But, uh, Mister Collina, you're helping out, uh, to Ali and I'm from the tactical perspective behind.
course. Of course. <laughs>
Tabii ki edeceğim. Tabii ki.
<laughs>
He's our guest.
Teşekkür ettim.
He's
Teşekkür ediyorum.
O bizim misafirimiz.
our guest. We need, uh, we need to support him.
O bizim misafirimiz. Yani misafiri desteklemek lazım.
Doğru.
Correct.
Doğru.
That's correct.
Ama biraz kızdırdı bu beni.
Well, that frustrated me a little.
<laughs> Mahrez. Oh! Hocam!
Well, ref.
Wow. Şimdi geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar?
Okay, now the goal is coming. Are you ready, guys?
Umduğum gibi olmadı.
Well, it didn't turn out as I expected.
I'm afraid the, the goal is coming the other end.
Gol e, diğer taraftan geliyor sanki.
<laughs> Kurtardık, kurtardık.
Well, we saved it. We saved it.
Ali çok tehlikeli.
Kemal dur dediğinde duracağım.
Well, Ali, uh, it's very dangerous.
Wow.
Tamam.
Ah be. Ali sen okuyor musun? <laughs> Konuşturayım bari de kaybetsin.
Ali, by the way, do you study? I will uh, try to make you speak so that you will lose the game.
<laughs>
Geliyor. Geliyor.
The goal is coming.
Oh!
No, good save.
Güzel kurtarış.
Be careful, Kemal, now.
Dikkat et Kemal.
Bu kadar odaklanacağı söylenmemişti.
Well, eh, no one says that he will be focused that much.
He doesn't like to lose.
Kaybetmeyi istemiyor.
Büyük rezillik. Binlerce kişi izliyor şu anda.
Well, I mean, thousands of people are watching me. It will be a huge scandal.
Yes! Gol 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 gol.
Ooh, at the very end. Uh,
Nihayet. Nihayet.
wow.
Nihayet mi? <laughs>
Well, in the end,
İlk yarı iki iki.
well, the first half two two.
Güzeldi, heyecanlıydı.
Well, it was nice. It was exciting.
Evet Ali. İnternet kafede miyiz?
Ali,
Niye geçiyorsunuz?
are we in an internet cafe playing?
<laughs> Golümü niye geçiyorsun?
I mean, why do you skip watching the goals?
Sen geçiyorsun.
İzlemek istiyordum. Şov yaptım orada.
Well, I actually made a show right there. I would like to see my wonderful goal again.
İkinci yarıdan herkese selamlar.
Well, hello to everyone from the second half.
Ee, Ali şu an bence stres altına girdi iki iki olunca.
Ali, I believe uh, since you, uh, it is two two right now, you are under huge stress.
Yo, rahatım ya.
Ali says, no, I'm okay.
Ve hata yapacak gibi geliyor.
Don't provoke him, Kemal.
And he will do a mistake.
Don't provoke him. It's not fair.
Provoke etme Ali'yi. Adil olmuyor öyle.
<unintelligible> Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Thank you so much, Mister Collina.
Protect him. <clears throat>
Kendisini koruyorum şu anda.
İki dakika sohbet ettik. Collina da beni tanıdı. <laughs>
Well, after two minutes, Collina uh, actually starts to know what kind of a man I am.
Evet.
Yes.
Ah.
Get this chance, uh, Ali.
Evet, bu güzel bir şans.
Ama güzel bir defans.
Evet.
But it's a wonderful defense.
It's very balanced.
Çok dengeli gidiyor oyun.
Hmm. Hiçbir şey yok.
Bunu bunu
No, no, it's it's there is nothing.
Careful, Ali, careful.
Dikkatli Ali, dikkatli.
Uh, good, good.
Güzel.
<clears throat> Good defense.
Güzel. Güzel savunma.
iki oluyor.
<laughs>
<chuckles> iki oluyor.
So it's two again.
Koş. Hayır. Offside.
No. No, it's offside.
Very good goal.
It's offside.
Oh, no, no, I don't think so.
Hayır, hayır, offside değil.
Yes.
Orada bir el var sanki ama.
Oh! <laughs> Ali Bey ne oldu?
Ali, what happened?
Gelecek, gelecek.
Well, the goal is coming.
Don't listen at him, Ali. Don't listen at Kemal.
Penaltı.
Hayır.
Penalty? No.
<laughs>
Nothing.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Topa müdahale deniyor bizim burada.
Nothing.
Aynı şey mi acaba?
I mean, I touched the ball.
İngilizce çevirisi. Yes. Bir kontra atak şansı.
Well, it's a chance for a counter attack.
Sterling. Sterling.
Sterling.
Careful.
Yes! Sterling! üç iki.
This is a good goal.
Güzel bir gol.
Ali, this was a good goal.
Ali, güzel bir gol oldu.
I must say Kemal was very good this time.
Yani söylemem lazım, Kemal bayağı e, iyi oynuyor.
Very good.
Teşekkür ederim. Türkiye'de birkaç derecem var.
Thank you very much. Well, I have a couple of degrees in this game in Turkey.
Yani
Well,
Collina beni övdükçe chat gülüyor, anlamadım yani ben orası.
I mean, as Collina speaks highly of me, people in the chat box are laughing. I don't know why.
<laughs> Because maybe they don't trust you.
Belki o kadar da güvenmiyorlar size bu oyun konusunda.
<laughs> Oh! Atardı onu.
Well, he was going to score it.
Geri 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 geri.
Well, back, back, back.
Hmm.
Be careful.
Dikkatli.
You want to do so, I wanted to do something strange.
Biraz ilginç bir hareket yapmaya çalıştı orada ama, eee, şimdi, şimdi senin tam senin için
Now, now, it's your chance.
Oh!
bir şans.
Sonunda.
Uh, you got it.
Gol.
So three three
üç üç.
Çok çekişmeli, çok çekişmeli.
Well, I mean, it's such a harsh game. It's such a high level of competition.
Bende.
Well, it's my ball.
Yine bir şeyler dönüyor ama.
I mean, he tries something.
Bir kafa.
Yeah. A header.
Hayır, hayır.
is the last chance, Kemal.
Son şans.
Kemal.
Oh! Faul.
Son şans Kemal. Faul.
O zaman bunu yapmak zorundayım.
Wow, güzel bir yer.
Uh, it's a nice place to shoot.
Aa!
Burada da bitmez ama.
Well, the game shouldn't end here.
Wow!
So three three.
Üç üç.
Evet.
Evet, bir be- beraberlik söz konusu.
Yes. I mean, it's a draw.
Ali'cim, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ali, what do you think about the game?
Yani çok heyecanlıydı.
Well, it was such a exciting game.
Gerçekten paha biçilemez bir heyecandı yani.
It was a priceless excitement.
Peki dostluk mu kazandı diyelim?
All right, do you think that the friendship has won?
Öyle diyelim. Çünkü sen bir korktun gibi.
Yes, let's say. Let's let's say it like this.
Peki ee, Collina da buradayken sormak istediğin veya iletmek istediğim cümlelerin var mı?
Okay. Since Collina is with us, do you have any question to ask or do you have anything to say?
Sadece bir sadece bir sorum olacak. Eee hakemlik yaptığı dönemde hiç unutamadığı bir anısı, bir futbolcuyla unutamadığı bir anısı var mı?
I have a small question. Is there any memory that you cannot forget with a football player when you were a referee?
As, uh, as already told uh,
Aslında demiştim.
Kemal before, um, I had the privilege uh, to, to share uh, the, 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 the field of play with many players uh, in all the years.
Eee, Kemal'e. Bir sürü futbolcuyla aynı, eee, sahada bulunma şansım oldu.
Uh, I have been refereeing uh, very at a very high level.
Böyle bir ayrıcalığım oldu.
So I have uh, a lot of uh, lot of memories.
Biliyorsunuz çok üst düzey, eee, maçları yönettim. Bir sürü anım var dolayısıyla.
Probably the, the I would say the most unbelievable moment
Ama hani en inanılmaz an neydi diye soracak olursanız
has been uh, the Champions League final in Barcelona, when uh, Man United beat Bayern Munich,
Şampiyonlar Ligi finali, Barcelona, Manchester United ve, eee, Bayern Münih'i,
Wow.
scoring two goals in extra time.
eee, yendiğinde iki gol, eee, uzatmalarda attıkları maç vardı ya, herhâlde odur.
Evet.
Certainly, certainly that was a priceless moment <laughs> because, because uh, yeah, the, the, the emotion for everybody at the stadium was very high.
Kesinlikle. Ve paha biçilemez bir andı. Çünkü yani herkesin böyle, eee, duygusuna, stadyumdaki bu duygusallığa bakacak olursanız inanılmaz bir seviyedeydi.
It
Gerçekten teşekkür ederim. Bize de böyle paha biçilemez anlar yaşattığı için kendisine de Kemal'e de.
Well, thank you so much for making us experience such kind of a priceless moment to you and to Kemal.
was a pleasure, Ali.
Ali'cim çok çok teşekkürler. Ali
Ben de
Büyük bir zevkti.
e, bu arada
çok teşekkür ederim.
Thank you very much, Ali.
garanti B B V A talihlimizdi.
By the way, uh, he was our guarantee B B V A, uh, lucky person.
Evet.
Sen de katılıp yayınımızı şenlendirdin. Bu ama burada bitmez.
And thank you so much for, uh, I mean, joining.
Seninle bir gün bence bunun bir V S'si atılır yani.
But by the way, we have to do rematch.
Var, var.
The game doesn't end here.
I didn't ask you, Ali, which is
Bu burada bitmez.
Ali'ye sormadım.
your favorite team?
Eee, s- hangi, eee, kulübü destekliyorsunuz?
Şurada da gözüktüğü gibi
I've seen it, I've seen it.
As you can see, eee, şu an, şu
<unintelligible> Galatasaray.
Cimbom.
an gördüm, şu an gördüm. Cimbom.
<laughs> Kim o?
Cimbom.
Evet. <chuckles>
I've seen it.
Gördüm, gördüm.
Ben de genelde o yıl genel hangisi şampiyon oluyor, olursa
Well, whichever team becomes champion, I support that team.
ben çünkü kaybetmeyi çok sevmiyorum.
Good choice.
Because I don't I don't like to lose. Güzel tercih, güzel tercih.
Good choice.
Güzel tercih.
Mükemmel.
Ali'cim çok çok teşekkür ederiz.
Ali, thank you so much.
Or maybe Kemal.
Ha, Kemal, belki
Or maybe you, you should support the referees team.
hakemlerin takımını desteklemen lazım.
Hakemlerin takımını. Aa doğru.
Yeah, the referees team.
Güzel tercih. Güzel.
Yeah.
<laughs>